İnşallah bu 1 kiloluğun üstünde. Hadi bakalım. Evet. Bu 1 kiloluk üstünde olma ihtimali var ha. Bakın arkadaşlar. Şu anda zil hafif hafif dokunuyor. Muhtemelen küçük balık. Ama çekeceğim. İyice artık küspeyi dağıttı büyük ihtimal. Her zamanki gibi küçük balık. Arkadaşlar belki bugün bundan 20 tane topladık. Çek. Merhaba arkadaşlar. 30 Ağustos'tayız. Akbaş Barajı'ndayız. Saat 2:30-3 civarlarında. Şu anda yeni geldik. Bakalım bugün kısmetimizde balığımız var mı? Bir bakalım dedik. İki kişiyiz. Oktay kardeşim. Bir selam ver Oktay.
Merhaba arkadaşlar. Bugün inşallah güzel bir av olacak. İnanıyoruz buna. Bizi takip edin, beğenin, mutlaka izleyin.
Bakalım arkadaşlar. Olta attık. Şöyle görüyorsunuz. İki oltamız burada var. O Oktay şimdi bir olta daha atacak. 3 olta da ben attım. Üçer olta attık. Bakalım bugün kısmetimizde var mı? Göreceğiz. Bekleyeceğiz. Şöyle bir bakalım. Sen at oltanı. Ben de şuralara bir bakayım şöyle. Hem manzarayı bir göstereyim. Evet arkadaşlar bakalım. Gördüğünüz gibi şimdi beklemedeyiz. Attık oltalarımızı. Tabii buna ben şamandıra atmıştım. Çok rüzgar ters estiği için kenara kadar çekmiş. Olsun şimdilik orada eğlence amaçlı dursun. Bir tane burada, bir tane burada. Yem olarak oltalarda iki tanesinde mısır, bir tanesinde küspe koyduk arkadaşlar. Burada da bizim Oktay'ın sallama oltaları var. Bakalım kısmetimizde var mı? Bu biraz önce hafif bir çıngırdadı. Ha, gerisi gelir, vurur mu vurmaz mı bakacağız. Kısmetimizde varsa zaten direkt olarak haber verir. Denizli Honaz Akbaş Barajı arkadaşlar. Güzel bir bölümü. Biz bu sefer biraz daha derinlere doğru, Karaçay tarafına doğru indik. Güzel bir bölge ama. Haydi şimdiden rastgele. Evet, dediğim gibi arkadaşlar avımız başladı. Bakalım şimdi kısmetimizde var mı yok mu göreceğiz. Oktay ne oldu? Beğenmedin mi gidişini?
Ha. Şimdilik uzaktan görüyorsunuz arkadaşlar. Oltaların hepsini görelim diye. Ama eğer Allah nasip eder yakalarsak bir tane, o zaman zaten direkt olarak oltanın başından da göreceksiniz. Şu oltayı bir yenileyeceğim. Çok aşırı rüzgardan kaynaklı kenara geldi. Beklemedeyiz şimdi arkadaşlar. Bakalım kısmetimizde ne var ne yok. Oltalarımızı attık. Bekliyoruz şimdi. Evet. Gel yaklaş. Evet arkadaşlar. Şu uzun olta vurdu. Hem bayağı sağlam güzel bir vuruş yaptı. Bakalım var mı bir şey görelim. Haydi bismillah diyoruz. Başlıyoruz çekmeye. Oo. Direkt takılmış, sardı mı ki acaba bunu? Arkadaşlar olta takıldı ama güzel de bir vuruş oldu. Böyle durumda şöyle şeyler olabiliyor. Balık o iğneyi alıp Durdur sen bir onu bir. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane vuruş aldık. Ama o bir şey olmadı. Şimdi bir tane de bunun takıldı. Takıldığı için de balığı da kaçırdık. Şimdi bir tane de buradan vuruş aldık. Bakalım bu nasıl olacak? Evet. Çekiyoruz bakalım ne var ne yok. Göreceğiz. Geliyor mu?
Sanmıyorum ama.
Şanslıdır. Evet bakalım. Kısmettir bu. Vurup bırakmış da olabilir. Au. Ufak bir tane gelmiş. Vay. Oktay, ilk balığımızı sen çektin ama çok ufak olduğu için bunu geri salacağız.
Evet abi. Üzücü bir durum.
Evet. Baya baya. Bakın arkadaşlar. Ufak. Tamam. Sök sen onu, geriye salıver. Biraz daha büyük olsaydı bizim şeyimize, evet, güle güle balık çıktı. Yani büyü de gel diyelim. Ondan sonra şeyimize devam edelim bakalım.
Ben alıp geliyorum.
Devam edelim. İnşallah bu 1 kiloluğun üstünde. Hadi bakalım. Evet. Bu 1 kiloluk üstünde olma ihtimali var ha. Ben sana söyleyeyim. İşte bu direniyor.
İnşallah.
Direniyor. Oo. Bu çıkmayacak lan dışarı. Bak nasıl geziyor. Bak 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 bak. Ah! 750 gram var mı?
Var.
Bak. Oy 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 oy. Sakin sakin.
Eline dikkat et abi.
Maşallah var ha.
Evet, güzel yakaladık bu sefer.
Evet. Şuna bakar mısın? Sence bunun bu ne yapılır?
Değil mi?
Dur dur. Bak bakın arkadaşlar. Şu anda zil hafif hafif dokunuyor. Muhtemelen küçük balık. Ama çekeceğim. İyice artık küspeyi dağıttı büyük ihtimal. Hadi kurtulur gider belki dedim ama kurtulmadı. O yüzden çekelim. Hem artık yavaş yavaş da kapanışı yapacağız. Artık şey yapma, bu gitme vakti geliyor. Bırakmış. Oltalayı bırakmış gitmiş arkadaş. Hem de kaç kere vurdu? Demek ki kısmet değil. Bir de öbürkünü çekelim. Evet arkadaşlar, bir de buna bakalım. Bu da hafif hafif sallandı. Bakalım bunda bir şey var mı? Varsa bile muhtemelen küçük balık vardır ama biz gene de şey yapmayalım. Senin şey vurmaya başladı bu sefer. Sallama. Bunda bir şey yok. Bunu da atalım. Bir de seni sallamaya bakalım. Şu anda da bu yokluyor arkadaşlar. Bir bakalım. Bir şey var mı Oktay?
Var.
Her zamanki gibi küçük balık. Arkadaşlar belki bugün bundan 20 tane topladık, çektik, attık. 20 tane attık bundan. Yapacak çok fazla bir şey var mı? Yok.
Sökemedik mi?
Çok kötü. İki tarafa da geçirmiş.
Hadi ya. Yardım edeyim.
Şöyle.
Dur. Burayı ben tutayım.
Nasıl geçirmiş ya?
Oo, sok. Şey, yırtıcı o baş çaresi yok. Asılcı. Sal bakalım. Yaşar herhalde. İnşallah yaşar. Evet arkadaşlar. Artık avımızı yavaş yavaş bitiriyoruz. Toplanıyoruz. Yani 20'ye yakın küçük balığı tuttuk, yakaladık, geri attık. Yani elimizde kalan bir şu var. Görüyorsunuz. Bir bunu alıkoyduk. Bu çünkü bir bu diyecek şekilde. Ondan dolayı bugünlük avımızı burada bitiriyoruz. Oktay bir selam ver.
Görüşmek üzere bir dahaki videoda inşallah.
Evet, bir dahaki videoda görüşeceğiz inşallah arkadaşlar. Bu kadarlık, bugünlük balığımız bu kadar. Denizli Honaz Akbaş Barajı'ndan selamlar. Genelde küçük balık çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani çok büyük balık yakalayacağım hayaliyle gelmeyin. Yani küçük balık çıkıyor genelde. Ara çok seyrek, nadir olarak büyük balık çıkıyor. Ya da biz yakalayamadık. Bakalım, bekliyoruz biraz daha. Oltaları toplayıp gideceğiz zaten. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.